Söz konusu kişilerin, Fethullah Gülen'i ruhani lider olarak kullanarak örgütü yönetmeyi amaçladığı ifade edildi. Ebuseleme Gülen, Fethullah Gülen'in ilaçlarla ayakta durabildiğini söyledi. Yeğen Gülen, FETÖ liderini kaçıran kişilere karşı savaş açtığını belirtti. Çıkan video sonrası ulusal basında Fethullah Gülen'in öldüğü yankılandı. Sosyal medyada yapılan paylaşımda şu ifadeler yer aldı. FETÖ elebaşı Fethullah Gülen, bazı istişare kurulu üyeleri ve Uzun Cevdet lakaplı Cevdet Türkyolu tarafından terör örgütünün Pensilvanya'daki kampından götürüldü. Bu durumu, yeğeni Ebuseleme Gülen kamptan çektiği video ile açıkladı. İlaçlarla ayakta duran Gülen'i, tabanı konsolide etmek amacıyla ruhani lider olarak kullanmak suretiyle örgütü yönetmeye çalışan Barbaros Kocakurt, Mustafa Özcan, Cevdet Türkyolu, Maymun Cevdet ve onların işbirliği içinde olduğu kişilere karşı Ebuseleme Gülen'in savaş açtığı ortaya çıktı. Ebuseleme, Maymun Cevdet ve yandaşlarına açtığı savaşın ilanını Pensilvanya'daki kamptan bu şekilde duyurdu.